Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Niloya, Tospik ve Maşa ile birlikte barbekü seti açacağız. O zaman hemen açmaya başlayalım. Siz kenara çekilin bakalım. Küçük tatlı şeyler kenardan izlesinler Maşa, Niloya ve Tospik. Ay, Maşa düştü. Neyse arkadaşlar, düştü, bir şey olmaz. Hemen kutumuzu açmaya başlayalım sizinle birlikte. Bakalım içinden neler çıkacak. Burayı bantlamışlar arkadaşlar. Bu bantı yırtmamız gerek. Bir dakika. Tamamdır arkadaşlar, bantını çıkardık. Şimdi kapağı nasıl açılıyor bir bakalım. Tamam arkadaşlar, çıkarıyoruz ve tadam! Karşımızda barbekü seti. Kutunun içinde başka bir şey yok. Kutuyu atıyoruz arkadaşlar. Şimdi barbekü setimizi açalım. Burada da bir bant var. Bunu da keselim. Tamam, bu bantı açtık arkadaşlar. Bu tarafta da bir bant var. Onu da keselim iyice. Bunu da açtık. Ama hala çıkmıyor arkadaşlar. Başka bant var mı? Burada da bir bant varmış. Bunu da çıkaralım önce. Tamam, son bir bant kaldı arkadaşlar. Onu da çıkarmamıza gerek yok. Böyle açabiliriz. Ve karşınızda barbekü setimiz. Bir tane mayonez var arkadaşlar burada. Bir tane ketçap var. Burada da barbeküde yapacağımız hamburger var. Hamburgerimizi bir birleştirelim. Ve tadam! Hamburgerimiz bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir hamburger. Burada barbekünün altında ateşimiz var. Böyle bir resim koymuşlar. İçinde bir şey var mı acaba arkadaşlar? Merak ediyorum. Bir içini açalım. İçinde bir şey yok gibi arkadaşlar. İçi boş. Neyse arkadaşlar, bir et pişiriyormuş gibi yapalım burada. Etimizi getirelim. Çevrilmiyor ama arkadaşlar böyle hop hop, bu kadar. Ketçap mayonezimizi yerleştirelim yerlerine. Hamburgerimizi de. Arkadaşlar bizde bir sürü hamburger var. Durun size göstereyim. Bunun dışında da benim bir sürü kendi hamburgerim var ayrı. Gördüğünüz gibi. Şimdi biri Tospi'ye, biri Niloya'ya, biri de Maşa'ya. Şimdi Maşa, Niloya ve Tospik afiyetle hamburgerlerini yesinler arkadaşlar. Biz de o sırada sizinle sohbet edelim. Bu Maşa arkadaşlar çok ayakta durmuyor. Niloya da ayakta duramıyor. Çok üzülüyorum. Keşke daha güzel olsalardı. Ama bu kadar. Evet arkadaşlar, bu kadar. Bu videonun sonuna geldik. Sizinle birlikte bu barbekü setini açtık. Kutu açılımını yaptık ve inceledik. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.